Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Daha demin video yapmıştık arkadaşlar. O video silindi. Biz de bu kadar sildik, silindi yani.
ama siz sildirmeyiz.
Anam kapıdan içeri girdi. O zaman da ben de durdurdum. Yanlışlıkla sonra da silmeye bastım yani. Anamın suçu, ben ne yapayım?
Adana yumruk atma ha, döver seni.
Atmam ki. Anne terliği atar arkadaşlar. Anne terliği çok serttir. Hepiniz biliyorsunuz anne terliği.
Anne terliği.
Anne terliği. Arkadaşlar savaşı çıkarken annenizi çağırın değil ki.
Dede terliği.
Anne şunu anne terliği atsana. O da atsın. Ağlasın.
Evet.
Anne terliği acıtır kardeş.
Anne terliği, anne terliği, dadasına sinirli. Anne terliği dünya.
Arkadaşlar bu arada bu videoya 1500 like gelirse video 100, 1000 like bir 500 abone gelirse yüzümüzü gösterecektik değil mi Ayaz?
Hayır, 1000 like gelirse yüzümüzü
Göstereceğiz. Ama 500'den abi
500 like, 100 like gelirse kuşumu göstereceğim.
ve 100 evet 100, bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar. Adı neydi? 1000 like gelirse bir de 500 abone gelirse, abone olursak o zaman ne yapacağız arkadaşlar, söyleyeyim mi? O zaman size büyük bir sürpriz. Kapatıyorum, görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Ses yok.
Kapattın mı?
Arkadaşlar bu arada biz bu kadar kasıldık da çok da kasılmadık yani. Oyun oynarken yani.
Niye gece oldu?
Anam yani kapıyı açtı diye bir şey oldu yani. Oğlum uyuyalım ya.
Uyusan yok. Sabah yapın.
Uyuyorum, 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 uyu.
Yok. Hile yapalım. Hile yapma.
Uyu kardeşim uyu. Hileci.
<laughs>
Video çekiyoruz. Hile yok mu lan? Hile yok mu?
Köylü uyuyor.
Uyu lan uyu.
Arkadaşlar köylü uyuyordu, sonra bir tane tokat yapıştırdım, köylü uçmuş.
Ehe. Köylü birine sen ondan daha güçlü arkadaşlar, bakmayın. Aklı bebek o aslında. Beni duymuyor şu an aslında.
Evet, duymuyorum arkadaşlar.
E zaten.
Ağlak bebek demedi bana.
Zaten demedim.
Demedi zaten ama ben de öyle.
Zaten demedim ki.
Bana bana bana.
Demedim ki ben.
Anne. Teyze. Domuz teyze.
Oğlum bu demir golem arkadaşlar saldırmadım, siz de gördünüz. Oğlum niye saldırıyorsun spa?
Arkadaşlar kuzenim küfür ederse 5 milyon like'ı azaltın. 1 like atın arkadaşlar.
Oğlum küfür etmedim ki.
Oğlum oğlum dedin, oğlum demek kötü bir şey.
Oğlum.
Bak yine dedi. Suyun altında ben nasıl elmas bulabilirim yani?
Bu çocuk.
Ben bu kadar...
Oğlum arkadaşlar bu kadar gitmiş olabilirim. <laughs> Peşinde döner. Döner dedim lan. Acıkmışım.
Köylü evinde doğan ben.
Arkadaşlar peşinde döner var dedim. <laughs> Peşinde demir golem varken peşinde demir golem varken döner geliyor diyen ben. Oğlum demir golem hala geliyor arkadaşlar. Oğlum bu ne? <laughs> Ayaz. Demir golem hala geliyor.
Evet çocuklar.
Arkadaşlar demir golem hala geliyor.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi demir golemi böyle yaptım. Hatırınıza göre daha demin demir golem beni kovalıyordu. Ben de böyle bir şey yaptım, öldürüyorum şu anda. Güzel mi?
Demirleri paylaş.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Öl kardeşim, öl öl öl.
Ya abi şu erkek terliğin tekini de annem götür senin o.
Arkadaşlar öldü öldü öldü.
Şeye götür Arda yarın giysin.
Arkadaşlar öldürdüm.
Şuna bir çarşaf annem ser.
Oğlum Ayaz sen de gelin.
Beni ışınlar mısın?
Hadi kızım biraz yardımcı ol, ben de şu masayı sileyim Arda.
Şimdi mi?
Işınla.
Sabah kahvaltı yapılacak bu masada.
Gari gari. Hırı guru guru gari kalsın. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha demin demir golemi öldürmüştüm orada. Şimdi inekleri öldürüyorum. İnekleri öldürmek haram değil arkadaşlar. O Enderman var lan. Sabah sabah Enderman mi olur lan? Enderman abi. Bana bir kafa versene Enderman abi.
Ne oluyor diye?
Hadi oraya senin Enderman kafe.
Oha, sandık buldum.
Enderman senin kafen yok ki özür.
Video mu çekiyor?
Oğlum. Oha! Oha! Arkadaşlar yarın yanımdaki şu konuşan Spa bizimle oynayacak da. Söyleyeyim. Şu Spa bizimle oynayacak. Daha demin konuştu arkadaşlar bir Spa.
Öldüm.
Ben yarın pazar zaten çok kalabalık olur diğer yerler. Orası hiç olmaz.
Arkadaşlar yarın bize yeni birisi katılacak.
Evet.
Ve ismi belirli değil. İsmi ne acaba? Tahmin edebiliyor musunuz?
Arda senin yatak tamam mı anne?
Hadi arkadaşlar devam edelim.
Tamam. Pikeni de al. Öcü geldi.
Öcü.
Arkadaşlar daha demin bir şeyden gelmişti içeri. Oğlum burada da demir golem var mıdır? Var mıdır?
Bol su içiyorum anneanne dedi.
Olabilir.
Kim olduğunu düşünüyor arkadaşlar?
Ha. Hadi bakalım Şimdi Ayaz'ın yatağını yapayım.
Oğlum Ayaz bu sensin.
Kim beni?
Seni görüyorum.
Bak burada sandık var.
Alabildin mi?
Açtım, içinden zehirli patates.
Bakabilir miyim ben de? Ayaz ölüyorsun. Oğlum ölüyorsun ölüyorsun.
Öldüm ya.
Ben sana diyorum 2 saattir ölüyorsun diye.
Eşyalarımı aldın mı?
Hayır.
Alma.
Alamam zaten.
Kömürüm vardı. Onu ateş yok.
Oğlum bu aynı köy mü? He?
Ayaz hadi annem.
Aya.
Yatma zamanı. Uyku saati.
Kapattın mı videoyu?
Bunlar da bakalım.
Arkadaşlar siz de anladınız değil mi? Orada gösteriyordu. Bir de burada da gösteriyordu.
Ölçer.
Nasıl oluyor?
Yok, karşı tarafta yatan kimse yok ya, bir şey olmaz.
Ay karşı.
Ben yatağa kalkıyorlar öyle.
Neyse ya. Hay arkadaşlar şuradan gideceğiz gideceğiz de.
Aynen. Ayaz'cığım. Hadi yavrum.
Tamam, bekle.
Uyku saati.
Videoyu kapattınız mı?
Arkadaşlar yanımda birisi var. Arkadaşlar bu arada videoyu kapatmamız lazım artık. Özür dileriz. Zaten öldüm. Yarın devam ederiz. Görüşürüz.